Oradalar, kayda girdim, beni görmediler. Gel, gel. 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 Gel, gel. Gel, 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 gel. Geliyorlar. Hadi salam vereyim. <laughs> Gel, gel, gel bakayım, gel. Gel bakalım. Ekmek de var şurada bir parça. <laughs> Evet, işte böyle yalakalık, nasıl yalakalık yapıyorum şimdi görün. Görün, yalakalığın kitabını yazıyorum şimdi gör. <laughs> Gel, gel, gel bakayım. Gel, gelin bakayım. Ne yapıyorsunuz be ya? Abi ne yapıyorsunuz be ya? He? Ne yapıyorsunuz? Tanıdınız mı beni? He? Gel, gel bakayım. Gelin bakalım. Gel, al bakalım. He? Gel, gel, al bakalım. Bu da sana. Dur şimdi dur. Herkese bir tane. Hoppa. He? He? Sen de ye. He. Gel. Gel bakalım. He? Tamam. Dur. Dur. Al bakalım. Heh, dur ama. Heh. Gel. Hoppa. Tamam. Heh. Hoppa. Heh. Dur orada kaldı. Heh. Al bakalım bu ekmek. Tamam. Gel al sen de al. Bitti. Bitti kalmadı. <laughs> Ne yapıyorsunuz be? Bunu çöpe atalım. <laughs> Hanimiş? Hanimiş? Al bitti kalmadı ya. Gel gel. Gel sen de gel. Abi sana kalmadı. Heh. Gel. Hanimiş? Gel. iki, dört, beş. Gel. Kalmadı ama bitti ya. Bitti be güzelim. Kalmadı. Bir dahakine. Sen geç kaldın. Heh. Nasıl ama? Nasıl, iyi miyiz? <laughs> Atıyorum ben bunu çöpe. Çöpe atacağım. Tamam. Şurada çantamda benim çöpüm. <laughs> Hoppa. Hı. Yok kalmadı, bitti. Aa dur. <laughs>